Halk arasında su fıtığı olarak bilinen testisin etrafını saran zarlar arasındaki sıvı birikmesi tıbbi adıyla hidroseldir. Testis, bebek anne karnında gelişimi sırasında karın içinde oluşup doğuma yakın bir sürede kasık kanalından geçerek torbadaki yerini almaktadır. Geçtikten sonra testisin etrafında bir iki mililitrelik bir sıvı bulunmaktadır. Bu sıvının normalden fazla olmasına ya da karın içiyle bağlantılı kalması nedeniyle giderek bu sıvının artmasına su fıtığı diyoruz. Su fıtığı doğuştan erkek çocukların birçoğunda olmaktadır ve zamanla kendiliğinden kaybolmaktadır. Su fıtığı olan bebekler bir yaşına kadar aralıklı olarak doktorlar tarafından takip edilmeli ve gözlenmelidir. Kendiliğinden gerileyen ve kaybolan su fıtıkları için herhangi bir müdahaleye gerek yoktur. Bir yaşına kadar kaybolmayan su fıtıkları ileriki dönemde testisin işlevlerinde bozulmalara neden olacağından cerrahi olarak onarılmalıdır. Fıtık ameliyatına benzer bir şekilde su fıtığında da günübirlik cerrahi merkezden hastalar aç olarak gelerek ameliyatı yapılıp birkaç saat gözlendikten sonra evine geri gidecek şekilde ameliyatı gerçekleştirilmektedir. Su fıtığında karın içi ile olan bağlantı ortadan kaldırılıp sıvı biriken zarlar ortadan kaldırılarak ameliyat tamamlanmaktadır. Tekrarlama ihtimali oldukça düşük olup deneyimli ellerde yapılırsa başarılı bir sonuç alınabilmektedir. Nadiren benzer bir tablo kızlarda da söz konusudur. Onda da cerrahi yöntemle onarım çözüm olacaktır.